Öncelikle tek öğün beslenme son yıllarda bireyler arasında son derece yaygın olarak görülmektedir. Ancak bu tarz bir beslenme düzeni özellikle hem sağlığımıza zarar vermekte hem de ilerleyen dönemlerde çeşitli hastalıkların görülmesine de neden olmaktadır. Bir diğer önemli noktalardan biri ise öğün düzeninin kişiden kişiye değişmesidir. Örneğin bir kişi tek öğün beslendiği zaman gün içerisinde yoğun bir tempoya sahipse gün içerisinde hem halsiz kalabilir, yorgunluk, halsizlik gibi problemlerle de karşılaşabilmektedir. Bu nedenle mutlaka tek öğün beslenmekten ziyade bireye özel olarak hazırlanmış diyet programıyla devam edilmelidir. Yine bir diğer önemli noktalardan biri ise tek öğün beslenmede daha çok dikkat edilmediği zaman özellikle hem çeşitli hastalıklara hem de ilerleyen zamanlarda metabolizma hızımızın yavaşlamasına bağlı olarak özellikle kilo alımı da görülebilmektedir. Özellikle vücudumuz tek öğün beslenme düzenine alıştığı zaman dışarıdan bunu bir tehdit olarak algıladığı için maalesef ki metabolizma hızımızı yavaşlatmakta ve bu durumda özellikle kilo verimini özellikle daha fazla zorlaştırmaktadır. Bu nedenle mutlaka özellikle şok diyetlerden ziyade daha çok kendi vücut yapınıza uygun, kan tahlillerinize uygun olacak şekilde beslenmenizi öneriyorum. Yine özellikle sağlıklı beslenme konusunda nasıl devam etmemiz gerektiğine bakacak olursak, gün içerisinde ana öğünler arasında 4 saat, ara öğünler arasında ise mutlaka 1,5 ila 2 saat arasında bir mesafe bırakmanızı öneriyorum. Bu şekilde gün içerisinde hem kan şekerinizi dengede tutabilir hem de özellikle gün içerisinde kaçamakların önüne çok rahat bir şekilde geçebilirsiniz. Her birey için mutlaka gün içerisinde tüketilmesi gereken hem öğün miktarı hem de porsiyon miktarı bu noktada önemlidir. Özellikle sizler de bir diyetisyene danışarak hem porsiyon kontrolü hem de sağlık durumunuza uygun olarak rahatlıkla sağlıklı bir şekilde kilo kaybı sağlayabilirsiniz. Özellikle yine yapılan kan tahlilleri de nasıl ilerleyeceğiniz hakkında ve tek öğün beslenmeden kurtularak ara öğün ve ana öğünleri düzenli yaparak devam etmenize büyük katkı sağlayacaktır. Yine özellikle bizler Diyetisyen Şevval Uzun Danışmanlık Merkezi olarak her bireye özel olarak hazırlanmış diyet programıyla devam etmekteyiz. Sizler de tek öğün beslenme yerine tamamen size özel olarak hazırlanmış diyet programıyla hem sağlıklı bir şekilde kilo verebilir hem de metabolizmanızı aktif tutabilirsiniz.